Hadi geç bakalım. Gel. Gel, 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 gel. Gel. Gel bakalım. Gel bakalım. Gel, gel, gel. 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 Böyle gel, böyle gel. Böyle gel. Aferin. Gel, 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 gel. Gel, gel, gel. Koş, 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 koş. Koş, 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 koş. Merhaba. Kemal'lar, nasılsınız? Merhaba. Kemal'lar, nasılsınız? Hoş geldiniz. Nasıl gidiyor hayat? Almanya nasıl? Bugün çok soğuk burası da. Ya, dağılma zamanı. Ben de bugün evde. Gel bakalım. Vallahi kar serpiştiriyor açıkçası. Kar serpiştiriyor, kar. Hoş geldiniz arkadaşlar. Kanalımız için teşekkür ediyoruz. Bizi takip edin. Abone olmayanlar, yayını yeni açtığımız için yayınımız boş şu anda. 2 kişi var sadece. Gel, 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 gel. Gel. Gel anneciğim. Gel. Vallahi. <laughs> Ay.
O yüzden yani ama ben
<laughs> Vallahi inanın değişik yani. Değil mi? Ne kadar enteresan. Gökyüzü çok ilginç. Demek ki Almanya'da hava iyiyse bizim burada soğuk oluyor. Bizim burada iyiyse sizin orada soğuk oluyor. Evet. Vallahi yani inanın donduk donduk. <laughs> Dışarıdan geldim. Aslında dışarıda bir işim vardı. Eve bir girdim. Aa, ev böyle hamam gibi öyle sıcak. Bakayım dedim kaç derece. Baktım 35 derece ama nasıl sıcak ev biliyor musunuz? Ondan sonra herhalde dedim ben dedim yüzüm soğuk falan ya dışarıda. Üşüdüm, bana ondan çok şey, kalktım gittim kaloriferi kapadım. <laughs> Ses yok mu? Durun bir dakika, yeni baştan. Dur. Şu anda var mı sesim, geldi mi? Konuşuyorum ama en iyisi yeniden bağlanayım.